Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi muharebelerde özet şeklinde mantığıyla hazırladığım videoyla karşınızdayım. Yani bu videoda sadece heyecanlı anlar var. Uzun zamandır kullanmadığım A10'la karşınızdayım. Aslında A10'u biliyorsunuz, çok sevdiğim bir uçak. Premium A10A bu. Ama işte A10'un tabii şöyle bir sıkıntısı var. Biraz ağır şu anda. Sol üst köşeye bakarsanız hızımızı görebilirsiniz. Görüyorsunuz, böyle botlara bile yetişemiyoruz. Bot bende arayı açıyor şu anda ama attığım füze tabii sağlam bir füze. 9L füzesinden öyle kolay kolay kaçabilecek uçak yok. Hele bu mesafeden. Bakın 2.60'tan gitti vurdu onu. Bu maç burada o iki botla bitmiş oldu. Şimdi bir başka maçtayız. İki tane bot vurmak bile işte görüyorsunuz bir şey, güzel bir şeyler getirmiş oldu. Evet, diğer maçtayız. Havalanıyoruz. Ve <laughs> en geride olan uçak da biziz tabii doğal olarak. Şimdi karşımızda hedefler var ve hedeflerle aramızda da bütün takım var. O olsun yani, sıkıntı yok. Bakalım bu ilk 21 ne yapacağız? Yani o benim füzemden pek kurtulamaz ama işte sıkıntı şu ki F8'e benden önce vurdu. Ben de kalanı vurunca asist olarak da olsa bir şeyler aldım. Yani kılı kılına tamamını almaktan mahrum kaldık. Bu sefer karşımızda bombalarımızı atacağımız yer hedefimiz var. Evet. Böyle bu üstü, evet, yok ettik. Üstü yok ettik. Şimdi ikinci üstteyiz. İkinci üstteyiz. Bakalım neler olacak. Bunda zarar mı vereceğim? Hepsini yok edeceğim. Göreceğiz. Evet, ona ancak eldeki bombalarla dörtte üçünü yok edebilirim. Derken hepsi gitti. Güzel. Şimdi mermilerimizi konuşturacağız. Herkes bana ateş ediyor. Umarım vurulmayız. Bir tane uçak savarı hallettim. Bir tane hallettim. Bir makinalı tüfek derken kanadımızı koparttı yerdekiler.